Bir insan yani 91 saat sonra bir çocuk çıkarılıyor ve sevinçten Allahu Ekber diyor. Ne denilmesini istiyorsun? Oley mi diyelim? Okey mi diyelim? Ne diyelim yani? Allahu Ekber diyeceksin ya, ne diyeceksin?
Allahu Ekber demek Allah büyüktür demek. Allah'ım sen büyüksün demek yani kötü bir anlamı yok bunun.
O çocuğun ciğeri daha parmağımın üzeri kadar. Yani gelişmemiş o tozun toprağın içerisinde 91 saat kalmış. Buna Allahu Ekber demeyelim de ne diyelim?
Kaç saat sonra o çocukcağız oradan çıkarılmış, değil mi? Oradan onu çıkarken sevinmişler. Allahu Ekber, Allah'a şükürler olsun, Allah büyüktür demek. Yani nedir yani?
Ya isteseydi Mevlam enkazdan da ölü olarak çıkabilirdi. Mevlam koruyan Allah'tır. Yaşatan Allah'tır.
İzmir'de 91 saat sonra enkaz altından çıkartılan Ayda bebek Allahu Ekber denilerek çıkartıldı ve sosyal medyada ilginç bir şekilde buna tepki gösterdiler. Sizce bu tepkinin nedeni ne olabilir?
Genelde tepki inançsızlıktan, iman zayıflığından oluyor. Yani şimdi bizim bütün olaylarda bir başarı kazandığımız zaman hep Allahu Ekber denilerek, yani Allah büyüktür denilerek bu olaya imza atılmıştır. Ama şimdiki insanlar inançsız, İslam'a karşı düşmanlık var. İslam'a karşı düşmanlık olduğu için, inançsızlık da olduğu için Allahu Ekber denilmekten yani adamlar nasıl gocunuyor? Bu da normaldir yani, adamlarda inanç yok.
İnançsızlığın simgesidir. Yani bizi yoktan var eden, yeri göğü yoktan var eden Allah'tır. O çocuğu da orada 91 saat koruyan o bebeği Yüce Allah'tır.
İslam'da dilimizde ben de bir İmam Hatip olarak çocuk dünyaya doğarken bile biz Allahu Ekber diyoruz. Cenazede bile yani Allahu Teala'nın ismini zikirdir. Başka bir şey değildir. Cenab-ı Allah her yerde onu anmak en güzel olanıdır.
Doğduğunda çocuk bir kulağına ezan okunuyor, bir kulağına da isim konuyor. Şimdi biz Allahu Ekber dediğimiz zaman biz Müslümanız elhamdülillah. Bu ülkede başka bir şey olmaz yani. Ki en doğal hakkı da Allahu Ekber demek. Yani Allah sakladı bekledi.
Sosyal medyada herkesin farklı görüşlere sahip olduğunu görüyoruz ama dinimiz İslam olduğu için kurtarılma amacında da, yani bir Müslümanın kurtarılmasıyla ilgili ya da imanla ilgili bir hareket olduğundan dolayı bence yadırganmaması gerekiyor. Ama tabii günümüzde herkes farklı düşüncelere sahip olduğu için Müslüman olduğu halde farklı görüşleri öne sürüyorlar. Ama yanlış olarak niteliyoruz biz bunları.
Dine saygısızlık bence, başka bir şey değil yani. Dinimizce Allahu Ekber deriz. Allah birdir. Allah'ım çıkardı onu oradan. Hiçbir güç çıkarmadı.
Bir insan yani 91 saat sonra bir çocuk çıkarılıyor ve sevinçten Allahu Ekber diyor. Ne denilmesini istiyorsun? Oley mi diyelim? Okey mi diyelim? Ne diyelim yani? Allahu Ekber diyeceksin ya, ne diyeceksin? Allah büyüktür. Yani o Allah kurban oldum Rabbim 91 saat o çocuğu orada yediriyor, içiriyor, besliyor. Ya bunu ne diyeceksin ya? Bundan başka ne söylenebilir ki? Tabii ki Allahu Ekber, sonuna kadar da Allahu Ekber.
Allahu Ekber orada en doğru söylenmesi gereken sözdü. Onu da söylediler. Teşekkür ediyorum orada o sözü söyleyen herkese yani. En doğrusunu yaptılar.
Allah büyüktür demek. Allah'ım sen büyüksün demek yani kötü bir anlamı yok bunun. Yani o yanlış anlamak isteyenler anlar istediği gibi.
Şimdi bizim ülkemiz bir Müslüman ülkesi değil mi? Allahu Ekber demenin ne manaya geldiğini bu arkadaşlar biliyor mu acaba? Ben onlara onu soruyorum. Allah büyüktür demek. Ne fark eder? Bak kaç saat sonra o çocukcağız oradan çıkarılmış. Değil mi? Oradan onu çıkarken sevinmişler. Allahu Ekber, Allah'a şükürler olsun, Allah büyüktür demek. Yani nedir yani? Buna niye tepki gösteriyorlar ki?
91 saat, 17 saat oruç tutuyoruz da bayılıyoruz akşama, değil mi? Koskoca insanlarız. O 91 saat orada kaldı, onu koruyan kim? Allah. O çocuğun ciğeri daha parmağımın üzeri kadar. Yani gelişmemiş o tozun toprağın içerisinde 91 saat kalmış. Bunu Allahu Ekber demeyelim de ne diyelim?
91 saat sonra hadi normal şartta 91 saat oturun bakayım. Aç susuz durabilecek misiniz? Deneyin, oturamazsınız.
Ya vakit saat dolmuşsa Cenab-ı Allah onun ömrünü o kadar kılmışsa zaten alırdı. Demek ki iman gücüyle Allah'ın vermiş olduğu güçle hayatta kalmaya çalışmış ve kalmış. Yani bunun ileri görüşlülükle ya da geri görüşlülükle ne anlamı var?
Ya isteseydi Mevlam enkazdan da ölü olarak çıkabilirdi. Mevlam koruyan Allah'tır. Yaşatan Allah'tır.